Ben bu bugün sizinle bir dostlar. dostlar e, ben ikinci bir kanalım var. Kanalımı size göstereceğim dostlar. Onda da 3 abone, 4 abonem var. Yaxşı indi gireceğim. Ona da abone olmak unutmayın. Dostlar yakın zamanda dostlar. E, e, kaşar bir tane video dostlar özlem arkadaşlar e, Üfük Özüne bir kanal açtı. Kanal açtı. Gördüğünüz şimdi dostlar burada ilan videosu. Evde ilan var. Dostlar ben ikinci kanalım ama ikinci kanalıma geçmeden önce bu video bir de bakın. Bugün sizinle birlikte o bir ses işleyen gözler değil. Dostlar gördüğünüz gibi değilmiş 10 beğeneceğiz gelse ilk video açacağım. Dostlar geldi da on beğeni. Ben de atamam 11 olsun. Yani gördüğünüz kimi. Şimdi mənim ikinci kanalımın adı nədir? Cavidan TV Hasanov. Gördüğünüz gibi dostlar burada yazılır. Cavidan TV Hasanov. İndi bakın. Gördüğünüz gibi Cavidan TV Hasanov. Dördü abunası üst video. Mən de ne Dostlar Gördüğünüz gibi. Gördünüz şimdi dostlar. Üç videom var. Sehirler. Kadımda ve şimdi de testlere verilen cevaplar. Sonra gördüm, bu üç videoda başta Abone ol, kanalım. Bakın. Bugün sizinle birlikte dostlar. E dostlar. 20, yani, 26 yanvar 2020. Guardian buradan Dostlar, o vaxt kanalımın adı Civi e, TV idi. Belki bilir. Dostlar, e, o vaxt da dedim ki bəlkə də özümə kanal Bəlkə bunda da 30 31 abonem olar. açtım ve abonem oldum. Zavidan TV Hasan ol. 3 video var. Dostlar bir de size dostlar dostumun at, aç, attığı kanal göstereyim dostlar. E, ben ikinci kanalıma abone olmayı unut. Bursuz indi dostumun at, aç, kanal. Uf, dostlar Ufuk uf, Salayev. Beni şimdi gördüğünüz gibi mısır abonesi 5 video. Şimdi buna bak. Dar çekip abone olursunuz. Silitir i o dostlar bir, dostlar, yakışım. Dördü, e, Sliter, i, o, Baka, bir de. Dostlar iyi akşam. Gördüğünüz gibi silitir o 3. bölümünü taşıyıp bakak Biraz sergisi saçıp o da ben şimdi bunu saçıyorum. Sonra bunlar şöyle yaşam büyüsün. Dostlar bunu içindisini saçıp birincisini saçıp futbolda saçıp dostlar baya bir şey saçıklam. Dostlar gördüğünüz gibi dostlar cidersiz abone olursunuz. Mənim de kanalıma. Bir de size dostlar, bir de dostum kanalı açıp Meh Mehmet. Adı da Mehmet Bradım Gördüğünüz gibi Mehmet bir topu nesil video. O da sildir o. Onu yok dostlar. Baxın, indi bura Bak burada, bak burada. Biraz, evet, tez Başa bırak çörek. Hes like can. Hadi çörek sizlere beraber. Ee, Sorgun oyunu oynayacağız. Şimdi bilmiyoruz ne çekeceğiz. Şimdi oynuyoruz. Yani dostlar Ruzi'nin de kanalı var ama dostlar en çok abonatı olan benim kanalımdır. Şimdi Ruzi'nin kanalı değil. Dostlar gördüğünüz gibi. Ruzi Allah verdi. 9 abone son 9 video dostlar. PUBG video saçı dostlar. Bir daha dostlar Samsung Galaxy A50 Galaxy Samsung inceleme video saçı dostlar. Ben bunun tezde a telefonu incelemiştim. Ona videosuna bakmayı unutmayın. Usta 34 dostlar izleme olup. Şimdi bir daha buna bakalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Samsung İnşallah xeyir incələyəcəyinsiz. Jalaq nədir? Galaksi, Galaxiyə hər ussid edirəm. Galaksi. Ayruz, məni izləsənsə deyirəm. Jalaq nədir? Jalaqşi. Jalaqşi. Şəxsən nə deyicəyəm. Arkadaşlar bunun üzünə baxmayın. Yəni buraya, bura dünən olmuşdur. Ya dünən olmağına oxşamır yəni. Yəni Yani hiç başlığın da atıyor. Bu 13 Mart 20 ne var? Durdan. Abi başkasının videosu. PUBG videosu. Saçıp <laughs> bir daha bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağım. Eğer unutursan. Hadi gördünüz ya. Dostlar hamısı mobil endən çəkib söylə məndən bir də video çəkib dostlar. Ə başdan nə sizdiyim mallar 2020 gətirdiyim telefonlar məndən bir də video çəkib baxın ona da. Bu gün sizlərlə birlikdə harda yə? Türkiyənə. Türkiyəyə gəldim. Ammin qardaş. Görəcəyiniz üzündə mən varam. Gətirdim. Yox he, Bakıdan gətirdim. Başlı zaten Azerbaycan. Evet. Baştan geçeceğiz. Telefonlar dostlar. Yemek challenge'ını biz hiç daha telefon da aldı. Hamısı da özü oldu. Bana hiç de kalmadı. Burada bir daha bir de video atıp uzaklar. Yağ dostlar videonun akırına geldi umarım video aşağıdan beğenmişsinizdir. Şimdi ben ikinci bir tane kanalımı size gösterdim. Ve Mehmet'in kanalı ve Üçükünden Ruiz'in kanalını. Dostlarım, indirisi olun ve aziz kalın.